Halil Recber Piyasa'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Şimdi piyasalara şöyle göz atacağız ama öncesinde benim tabii ki şöyle birkaç eğitimlerle ilgili duyurum olacak ama onları geçelim, sonra da bahsederiz. Ee, önemli noktalardan bir tanesi, bu videoyu beğenirseniz ve paylaşırsanız, abone olursanız tabii çok daha sevinirim. Eğitimler tabii ki devam ediyor. Eğitimlere döneriz de arada böyle reklam serpiştiririz. Umarım her şey yolundadır. Sağlık, sıhhat. Şimdi e, piyasalara döneceğim. Ama benim şu yayın yaptığım e, kamerayı çok yakıştıramayan arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar yani lütfen, yani bu insan kendi oturduğu, yaşadığı ortamı neden sevmesin? Böyle şey olur mu? Yakıştır, yakıştırıp yakıştıramama durumu herkesin kendine kalmış bir şey. Bu e, açıkçası çok da hoş bir şey değil. Ben böyle mutluyum. Siz mutlu değilseniz izlemeyin. Yani yakıştırmak gibi bir konu bence biraz e, açıkçası acımasız olmuş, absürt olmuş. Bu ortamı seviyorum. Bu ortamda eğitim yapıyorum, çalışmamı yapıyorum. Ee, başka odada yapıyorum. Yani bu açıkçası görsellik. Evet, görselliğe çok önem veriyoruz. Ee, sıkıntı yok ama beni hiç rahatsız etmiyor. Sizi rahatsız ediyorsa izlemeyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ses duyuluyor mu? Görmede böyle çok çok kötü bir görüntü var mı? Beni görüyor musunuz? Üstündeki kırmızı mı? Şapkasız halimi görüyor musunuz? Sesimi duyuyor musunuz? Önemli olan bu. Şimdi tabii arada internet bozuluyor. O, <laughs> internet duruyor, o başka bir şey. Ha bir de biliyorsunuz Instagram kesiliyor. Ee, <coughs> gerçekten Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır biliyorsunuz. Yani e, orada Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde en önemli konulardan e, bahsedecek olursak gerçekten ne haldeyiz ya. Yani e, böyle bir elli beş yaşındayım, böyle bir dönem yaşamadım. E, maalesef insanlar fizyolojik ihtiyaçlarını, yani temel gıdalarını karşılayacak durumda değiller ya. Maalesef çok yazık, çok acı. Güvenli ve emniyata, emniyete ihtiyacımız olduğumuz bir ortamdayız neredeyse. Yani korkutmalar, tehditler. Dört defa ifade vermiş bir kişiyim. Yani gidip sosyal medyadaki paylaşımlarımdan dolayı anayasal özgürlük hak, özgürlük hakkımızı kullanarak, e, anayasal hakkımızı özgürlükler konusunda kullanarak bugünkü yası kabul etmiyorum ben. E, bayrakların yarı yarıya indirilmesini de e, hiç hoş bulmuyorum. Bunu da e, buradan sizlerle paylaşmak isterim. E, onun için bunlar neden e, hep gündem hızlı, hep gündem olaylı? Neden? Çünkü Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi bu ülkede, yani temel gıda sorunu dahi var insanların. Yoksulluğun altında bir e, ihtiyaç. Güvenlik dediğim gibi. İşgal, ülkenin sınırları, doğu sınırlarından girenlerin ülkeyi işgal etmelerine neredeyse göz yumuluyor gibi. Ee, maalesef halk perişan ama muhalefetten ses çıkmıyor. Bunları konuşmak, bunları söylemek istemezdim ama keşke söylemesem, keşke konuşmasak, keşke herkes kendi işini konuşup anlatsa. Ve maalesef kötü günler geride kaldı fakat daha kötü günler yolda demek dillerimize pelesenk etti, değil mi? Yani maalesef bu sözü söylemek, sorumluluktan kaçmak, teslim olmak, korkaklık ama ben mi kurtaracağım bu memleketi demekten başka bir şey de değil diye düşünüyorum. Coğrafya kaderdir demek kadar bir saçma bir söylemdir. Onun için sen bir bireysin yoksa, yani sen bir birey misin daha doğrusu, yoksa nüfusa kayıtlı olan bir sayı mısın? Amerika bin sekiz yüz yetmiş altı yanılmıyorsam e, anayasa, Amerikan anayasının bir anayasasının birinci maddesi. Kendim de okumuştum. Bireylerin, insanların özgürlüklerinden peşinde, özgürlüklerinin peşinden koşma hakkı diye bir e, konudan bahsediyor. Düşünebiliyor musunuz? E, bireysel, bireylerin özgürlüklerinin peşinden koşma hakkı. Ya adamlar e, neredeyse yüz elli yıl önce yapmış oldukları, hatta yüz elli yıldan fazla süre önce yapmış oldukları anayasada hiçbir değişiklik yapmadan ve ilkokuldaki, ortaokuldaki çocuk dahi anayasal hakkını bilerek e, insanlarla olan diyaloglarında bunun ne kadar önemli olduğunu söyleyebilecek derecede bilgiye sahipler. Biz anayasal haklarımızın <laughs> dahi ne olduğunu bilmiyoruz koca koca insanlar.
Evet. Yani gerçekten üzücü bir durum. Düzelecek, elbet düzelecek. Yani e, büyüklerin söylediği gibi hareket sona doğru hızlanır. Hızlanan bir şeyler var. Görüyorsunuz. Onun ötesinde sular bulanmadan durulmaz. Maalesef e, asıl konu doğalgaz bulmuştuk. Herhalde doğalgazı çıkartmak için makina, teçhizat ve alet edevata ihtiyaç var ki onun için doğalgaza yüzde otuz sekiz zam geldi. Öyle düşünüyorum yani, şey düşünmüyorum. Gabar'da bulunan petrol herhalde e, traktörleri şeye çıkartamıyorlar. Gabar'a çıkartamıyorlar çünkü petrol orada bulundu deniyor ya, yani çıkart oradan petrolü traktöre koy. O kadar yani, o kadar kaliteli deniyordu. Ama dünya petrol fiyatları son iki ayda neredeyse, size göstereceğim birazdan, yüzde yirmiden fazla düştü. Ama petrole zam geliyor. Kur da sabit yani içeride. Asıl gündem, insanlar gerçekten aç, sefil ve inanılmaz bir sıkıntı içinde maalesef. Ve biz nelerle uğraşıyoruz? Uğraşmayı bırakalım. Bizim adımıza bunların çaresi olması gereken muhalefetten hiç ses yok. Neyse, ne yapalım? Geçeceğiz. İsterseniz piyasalara geçelim. Çok fazla dramatize etmeyeyim. Hepimiz biliyoruz zaten neler olduğunu. <laughs> Arkadaşlar şimdi hemen grafiği açıyorum. Şöyle dönüp bakalım. Ee, hemen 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 şuradan açacağım. Şöyle açalım, evet. Eğitim yap, boş ver, eğitim geçelim. Şimdi dolar endeksi gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Dolar endeksi ne demiştim en son? Bu bant aşağıya kırılacak. Kırılmasını bekliyorum. En basitinden tepeler birbirinin altında, dipler birbirinin altında, yeni dip yapmaya aday ve son kırk sekiz saat dedikten sonra bakın dolar endeksinde çok sert bir düşüş. Bu euro dolar paritesinde de Çok sert bir yukarı hareket demekti ve bugün beklediğim o hareket gerçekleşti. Peki son noktada başka bir şey daha söylemiştim. Dünya risk iştahını çok yani etkileyecek bir nokta veya güvenli liman olması ihtimali veya merkez bankalarının faiz indirmesi konusu veya stagflasyon, durgunluk veya veya artık neyse. Şimdi faizleri konusunda bakın şunu söylemiştim. Son e, neredeyse yedi sekiz ayın en düşük faizlerine gideceğiz. Dünyada faizler sert düşüşe geçebilir. Bakın en son iki üç yorumda bahsetmiştim ve günlük eğitim grubunda da zaten bahsediyorum. Görmüş olduğunuz gibi Alman faizleri neredeyse iki on altıya düştü ki bu e, Şubat'tan sonraki en düşük seviye. Ve daha büyük olasılıkla geçen yılın sonunda görmüş olduğumuz ikilerin altına doğru hareket başladı diyebiliriz. Burada önemli noktalardan bir tanesi de Amerikan on yıllıklarında yine uyardığım, bahsetmeye çalıştığım, bakın ne demiştim? üç yetmiş beşler demiştim. Geçen hafta belki üç dört gün önce de. Ben günlük her gün günlük eğitimlerde yaptığım çalışmalarda bahsediyorum. Yani eğitim grubuna siz de katılabilirsiniz. Günlük çalışmalar alabilirsiniz. İnternet eğitimine katılabilirsiniz. Bunların hepsi çok çok önemliydi. Ee, günlük yaptığım çalışmalarda bahsediyorum. Gün ve gün, an ve an. Dolayısıyla şimdi durum bize şunu gösteriyor. Faizlerin bu düşüşü Fed'in daha erken bir faiz indirimi yapması anlamında güçlü bir işaret. Önceden fiyatlanıyor. Yoksa durgunluk mu fiyatlanıyor, stagflasyon mu fiyatlanıyor? Bunu da göreceğiz ama sonuç itibariyle bu düşüş önümüzdeki günlerde e, en azından daha önceki dip seviyelere doğru, yani üç buçukların altına doğru yolu açtı diyebiliriz. Kısa vadede ara destek oluşabilir, tutunabilir burada faizler. E, bunların hepsinin detaylarına sayfaya abone olduğunuz takdirde göreceksiniz. Euro dolar paritesinde de son dört ayın e, dar bandı yukarı kırılmak üzere. E, bir on birler, bir on ikilere doğru bir atak olacaktır. Bu Euro'ya geçişi gösteren bir tablo. Peki buradan dönelim. Risk işte eğer böyle gelişiyorsa dolar T L içeride arkadaşlar, dolar T L'de dolar e, şimdi ister istemez dünyadaki bu güvenli liman olayı, e, faizlere geçiş olayı, dolar al faize geç anlamını ifade ettiği için, yani Amerika'dan tahvil almak istiyorsan veya Avrupa'dan tahvil almak istiyorsan güvenli liman oluyorsa bu ülkelerin para birimleri, ki öyledir. Altın almak için de aynı şekilde e, Amerikan faizini almak için de ister istemez o ülkenin, hangi ülkenin faizine girmek istiyorsanız o ülkenin dövizini almak zorundasınız. Para birimini almak zorundasınız. Dolarsa dolar, euroysa euro. Yani Amerikan tahvili alacaksanız dolar, euro alacaksanız pardon Avrupa'dan faizi, faizden faydalanmak istiyorsanız veya liman olarak görüyorsanız euro alacaksınız gibi. Dolayısıyla bu spike'lar, bugün gelen hareketleri bunların etkisi diyelim. Euro T L'ye de dönüp baktığımızda Euro T L'de de Euro T L biraz daha güçlü seyredecek gibi gözüküyor. Kademeli yükseliş zaman içinde ara ara Euro lehine olması ihtimali daha yüksek. Evet, durum bir. Bu. E, tahvilde bize pek bir şey gözükmez. Yani burada pek bir şey yok. <sighs> Yoruldum ya. Neden yoruldum bilmiyorum. Yani yorulmadım da herhalde e, ülkenin gidişatı, görüntüsü arkadaşlar. Başka bir şey değil. Geçiyorum e, altına. Altın güvenli liman özelliğini koruyor. Evet, bugün yeni rekora çok yaklaşıldı. Ee, yeni rekor iki bin dört yüz seksen üçte. Burada büyük olasılıkla e, altın iki bin dört yüz, yani geçenlerde dedik zaten yeni rekorlara gitmek isteyecektir. Burada özellikle iki bin dört yüz otuz diyelim, bu bölge üstünde kalmak istiyor. Kal-, kaldığı sürece de yeni rekorlar önümüzdeki hafta biraz daha gelecektir. Benim iki bin altı yüz elliye kadar potansiyeli olduğundan zaten uzunca bir süredir bahsediyorum. Onun ötesinde tabii ki en önemli nokta üç binleri bu sene konuşacağız. Yani yıl sonuna kadar konuşuruz rahatlıkla diye düşünüyorum. Yani fiyatlamalar başlayabilir de yeni seneye de sarkabilir de. Gümüş. Gümüş de arkadaşlar, gümüş şöyle söyleyeyim. Amerika tarafında inanılmaz gümüşe bir baskı var. Yani gümüşün e, gerçekten nasıl söyleyeyim, gümüşten rahatsız olan <laughs> birileri var demek ki. E, gümüş altın rasyosuna baktığımızda maalesef altın yeni rekorlar kırarken gümüşte bir hareket yok. Şimdi bakın buradan X A U S'de altınla gümüş paritesini yapacağım. X A G U S'de. Bu parite bir türlü e, dönmüyor. Altın lehine gelişen bir hareket. Bakın yani şu yükseliş tamamen e, altın yükselse de gümüş yükselemiyor işareti. Daha büyük resime şöyle dönüp baktığımızda daha büyük resimde de durum çok farklı değil. E, ama bu paritenin bir şekilde e, altının lehinden gümüş lehine geçmesi lazım ki daha olumlu gelişme olsun. E, gümüşte de maalesef haftalık bazda iyi ama E, günlük bazda maalesef biraz önce yirmi dokuzların üstünü denemişken tekrar dünkü kapanışın altına geldiğini görüyoruz. Bu da çok iyi değil. Yani şöyle iyi değil. E, inanılmaz bir baskı var. Bu baskı bittiğinde çok kısa sürede e, çok güçlü hareketler göreceğiz ama ben hala e, gümüş tarafında olumlu beklentimi koruduğumu söyleyeyim. E, yıl sonu bulmadan elli dolarların üstünü çok rahat göreceğimizi düşünüyorum. Geçeceğimizi de düşünüyorum. Durum bu. Buradan petrole dönecek olursak petrol e, tabii ki bu gelişmeler çerçevesinde e, tarım dışı da kötü geldi. E, ki normaldir kötü gelmesi. Çünkü fiyatlar ne demiştik? Yani e, düşüşe neden olabilecek. Yani Amerikan faizlerinde düşüşe neden olabilecek. Hafta başından beri söylüyorum. Bir düşüşten bahsediyorum. Avrupa tarafında da aynı şekilde faizlerin düşüşünden bahsediyorum. Dolar endeksinin de düşüşünden bahsediyorum. Dolayısıyla bunların hepsi tarım dışının kötü gelebileceğinden. Tarım dışı kötü geliyorsa ne olur? Evet, tarım dışı kötü geliyorsa petrol düşer. Ee, bu önemli bir nokta. Onun için petrolde de bu noktada e, bahsetmiş olduğum senaryo çalışıyor. Dip süreci oluşacaktır ama e, yeni bir dip daha kötü e, seviyeler, yani yetmişlerin altı olacağını zannetmiyorum ama bu bölgelerde bir tutunma isteği olacaktır. Evet, durum şimdilik bu. Dönelim Bitcoin arkadaşlar. Bakın Bitcoin e, geldiğimiz noktada gerçekten çok e, şey bir noktada. Ne derler? Bitcoin çok önemli bir e, ara destek bölgesi var. Burada e, altmış dört bin üç yüz hala çalışıyor. Bakın altmış beş bin altı yüzü gördük. altmış dört bin üç yüzlerdeyiz şu an için. Ben buranın çalışacağını hala düşünüyorum. Ee, hemen şöyle bir saniye şuradan alacağım arkadaşlar. Sizlerle hemen şöyle bir alayım. beş yirmi açacağım. Evet. Hala şu anki seviye altmış dört bin yüz elli. Çok çok önemli bir destek bölgesi. Bunun üzerinde kalabileceğini düşünüyorum. Ee, ama, ama haftalıklar, evet, buradan önümüzdeki saatlerde, yani şöyle söyleyeyim, altmış dört bin, hadi altmış dört bin, altmış dört bin üç yüz aralığı. Şu anki şu aralık altmış dört bin, altmış dört bin üç yüz, yani şu an bulunduğumuz seviye. Buranın ben çalışacağını düşünüyorum hala ama eğer kırılacak olursa evet biraz daha aşağıya zorlamak isteyecek tekrar ama yine bakın altmış bir altmış iki aralığı iyi bir destek bölgesi. Şu an için destek altmış dört bin, altmış dört bin üç yüz bu aralık. Bunun altında altmış iki bin, altmış bir bin bölgesi çok önemli destek bölgesi. Ben buralarda çalışacağını, tutunacağını düşünüyorum. Eğer haftalık pazar akşamı kapanış altmış üç binin altında olacak olursa bu sıkıntı oluşur. Hem de ciddi bir sıkıntı oluşturur. Bakın altmış üç bin altında bir kapanış görecek olursak pazar akşamı Pazar akşamı altmış üç bin seviyesi altında bir kapanış görecek olursak bu ciddi sıkıntı. Tekrar eski senaryo kötü senaryo doğru dönecektir. E, şu an için burada tutunma isteği içinde olduğunu düşünüyorum. Tutunmak isteyebilir. E, ama haftayı da e, biraz daha toparlaması babında baktığımızda altmış, hemen şöyle altmış beş bin beş yüz üzerinde olursa çok şık olur. Hatta altmış altı bine yakın bir kapanış görecek olursak çok daha şık olur, çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, durum bu. Diğer kriptolara girmiyorum. Borsalara geliyorum. Ee, yüz endeks için senaryoda bahsetmeye çalıştığım çalışma neydi? Ee, düşüş sonrası gelen bu tepkinin bir satış fırsatı olabileceği. Uzun soluklu e, düşüşlerin ihtimal dahilinde olduğu. Tekrar ilk etapta on bin dört yüzün altında kademeli bir şekilde on binin altına doğru. Yani bakın on bin iki yüz elli var. Temmuz ayı başında görmüştük. Bu seviyenin aşağı kırılmasıyla birlikte benim daha önceden hedeflediğim on binin altında dokuz bin beş yüz dokuz bin yedi yüz elliye doğru zaman içinde bir geri çekilme göreceğimizi düşünüyorum. Bu senaryoda herhangi bir değişiklik yok. Burada önemli nokta on bin iki yüz. on bin iki yüz. on bin iki yüzün altı e, gerçekten bu açıdan şöyle haftalığın ötesinde aylığa dönüp baktığımızda bizi bu ay içinde on binin hemen altına taşıyabilir. Yani yüzde dörtlük bir, bir marj daha söz konusu olabilir. Bunun altında ihlal dokuz bin yedi yüz elliye kadar olabilir. dokuz bin yedi yüz elli test edilebilecek bir ay içinde olduğumuzu düşünüyorum. E, yükselişler zaman zaman satış fırsatı olacaktır diye tahmin ediyorum. Ereğli için olumlu, yıl sonuna doğru olumlu beklentimi koruyorum. seksen beş beklentimi koruyorum. E, Aselsan için. Aselsan evet, yani bu hafta açıkçası beklediğim senaryo gerçekleşmedi ama sonuçta Aselsan'da da e, endeksle karşılaştırdığımda e, bir toparlama eğilimi vardı çok kısa vadede, devam edeceğini düşünüyorum. Aselsan'da da bir e, dip çalışması içinde olacağını e, söyleyebilirim. En son söylediğim birkaç hisse vardı. Bunlardan bir tanesi de Kozal'dı. Yanılmıyorsam bakın Kozal bugün görüyorsunuz arkadaşlar. En son yorumda e, bahsetmiştim. Kozal en iyi, belki de bugün <laughs> endeks düşerken düşmeyen kağıtlardan bir tanesi. Bakın şurada görüyorsunuz. Kozal. Ee, onun dışında tabii birkaç hisse daha var ama çok da hisselere girmeyeceğim. Çünkü şu an endeks düşerken ne yapıyoruz? Endeks düşerken endeksten daha zayıf olan, endeksten daha fazla düşebilecek hisseleri bulup şöyle yapıyoruz mesela bakın. Şöyle yapıp endeksten daha zayıf olan hisseler hangileri? Onların üzerine gidiyoruz. Yani X bankacılık şu an için endeksten biraz daha zayıf. Bunun anlamı şu. Endeks düşerken bankacılık endeksten daha zayıf olduğu için endeks hisseleri açığa satılıp aşağıdan yere, yerine konması anlamında bir hareket olabilir gibi bakılabilir bu noktadan. Veya endeks düşerken hisselere Endeks bazında baktığınızda endeksten daha zayıf olan hisseleri satıp aşağıdan almak konusunda bir e, oyun planı geliştirebilirsiniz, bir strateji geliştirebilirsiniz. Evet, durum e, borsa tarafında bu. E, DAX tarafına dönüp baktığımızda DAX'ta ciddi bir kırılma var. Yani DAX'taki kırılma, e, Dow Jones'taki kırılma, zaten S and P biliyorsunuz, Nasdaq, e, Nasdaq, S and P, Dow Jones, yani Dow Jones harici Nasdaq, S and P'de büyük ve e, ciddi düşüşlerden bahsediyor ki bu gerçekleşiyor şu an için. E, DAX şu an için bu kırılma, e, dün aslında gösterdi bu kırılmayı ama e, bundan sonra büyük olasılıkla daha önce görmüş olduğu seviyeler on yedi buçuklar, hatta on yedilere doğru bir geri çekilme görebiliriz. Tüm dünyada ciddi bir borsalarda kar satışları normal diyebileceğimiz bir süreci getiriyor. Bir süre daha bu kar satışlarının etkileri önümüzdeki hafta ortasına kadar devam edecek gibi gözüküyor. Sonrasında da tepkiler satış fırsatı olacaktır. Yani bu düşüşler geldikten sonra tepki olup sonra daha ikinci dalga satışlar. Yani Ağustos bayağı sıcak geçeceğe benziyor. Onu söyleyeyim, zaten sıcak normalde de böyle bir durum söz konusu. Evet, yani e, şimdilik açıkçası söylemek istediğim bunlar arkadaşlar. Siz de eğitimlerime katılabilirsiniz. Özel eğitim, internet eğitimi, sınıf eğitimi. Tüm detaylar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Gündem gerçekten çok e, sıkıntılı. İzleyelim, bakalım, görelim. E, memleket için, insanlık için her şey güzel olsun, iyi olsun diyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.